Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bugün cilveli lastiği çalışalım istedim. Hatta videoya başlamıştım ben, devam ettim. Dedim ki niçin cilveli lastiğin videosunu paylaşmıyorum sevgili takipçilerimle. Şimdi ben bugün 17 ilmek üstünden paylaştım. Hatta birkaç sırada ördüm dediğim gibi, sonradan karar verdim çünkü bu çalışmayı sizlerle paylaşmaya. Benimle beraber cilveli lastiğin örümü nasıl olur ona bakmak isteyen arkadaşları da sayfama davet ediyorum. Şimdi ters ilmeği çalışacağız. Ters ilmeği çalışırken örgümüzün bakın şu şekilde, şöyle göstereyim. Şöyle arka sırasından şu şekilde sokacağız şişimizi. Şu şekilde konumlandıracağız ilmeği. Bu konumlandırmayı yaptıktan hemen sonra ipimizin yönünü değiştireceğiz. Bakın normalde benim ilmek alışım şu şekilde. Ama normal ilmek alışımdan farklı olması için, yani çaprazlanması için bu şekilde konumlandırıyorum. Eğer sizler normalde bu şekilde düz ilmeğinizi atıyorsanız o zaman sizler şu şekilde atacaksınız ilmeklerinizi. Ona dikkat edin. Şimdi benim ilmek alışımdan dolayı ne yapacağım? Bu şekilde atacağım. Tekrar ters ilmeğe geliyorum. Ters ilmekte bakın şu şekilde konumlandırıyorum. Buracağım için bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Her seferinde ilmeği burarak hareket edeceğimiz için bakın konumu şu şekilde, şişlerin arka yüzde. Ön yüzde de dediğim gibi normalde ilmek alışım benim şu şekildedir. Bu şekilde alırsam düz bir ilmek çıkacak, burgulu çıkmayacağı için hemen şu şekilde konumlandırıyorum ve ilmeğimi bu şekilde çalıştırdığım zaman her bir ilmeğimin boğumu kendi altında dönüyor arkadaşlar. Zaten amaç bu. Her bir ilmeği döndürmek. Bakın. Şuradaki alanda dönüş sağlanıyor. Bu da cilveli lastiğin oluşumuna neden oluyor. Şöyle. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geçelim. Biraz daha net göreceksiniz. Bakın her bir şey dönüyor. Şuradaki alanda bir evvelki sırada hemen düz ilmek atışı yapmıştım bilerek aradaki farkı gösterebilmek adına. Bakın cilveli lastiğin duruşu düz ilmeğin duruşunun arasındaki fark. Bir tanesi daha sıkı duruyor. Daha birbirinin içerisinde dönmüş oluyor. Bir tanesi de daha yüksek oluyor arkadaşlar. Normalde bir ters bir düz attığımızda.
Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi ilmek alışlarınıza çok çok dikkat edin. Onun dışında hiçbir sorun yaşamayacaksınız.